Evet arkadaşlar. Herkese selamlar. Keyifler nasıl? İnşallah iyidir. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kütüphanemizde bugün Epic'e gelen oyunlara bak. Ya Epic'e gelen değil de Epic Amazon karışımı oyunlara bakmaya devam ediyoruz. Şimdi geçen haftanın oyunuydu. Eastern Exorcist. Kaldı böyle. Bakalım bir oynayalım. Nasıl bir şeymiş. Burada bak 10 tane oyun var. Bunlara bakılacak. Şey var. Game Pass var. Amazon var. Bu oyunların hepsine size içerik hazırlamaya çalışıyorum. İnşallah da hazırlayacağız. Saatimiz de hızlı hızlı azalıyor. Bu joystickle oynanır. Hissediyorum bunu. Türk iş mi? Hissediyorum bu oyun joystick oyunu. Ben joystick adamıyım. Sen nasıl oynarsın ben bilmem. Ben joystick adamım. Yeni oyuna başlat. Normal. Select karakter. Boz. Tavşan kılık. Bu hikaye tamamıyla hayal ürünüdür. Gerçek hayattaki hiçbir ülke, kişi veya grupla alakası yoktur. Ne anlatıyor ki? Ne anlatıyor la? Böyle bir cümle koyma gereği duydunuz bakayım. Kime saldırıyoruz? Trump'a mı? Sende kara sevda var. Evet. Çok şekil değil mi? <coughs> Tam da HP'm gitmedi ki.
Bebeğim. Şöyle yapalım. <coughs> Bu neydi ya? Ne yaşadık az önce? Önümüzdeki yolda tüm HP'nizi geri yükleyin. HP geri iletişim öğrenimi Y, A'ya basın. Şimdi bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Burada değil. Bu değil, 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 bu değil. Hiçbir tuş değil. Ama ileri de gitmiyorsun. Vazgeçtim. Şununla oynamak istesem. Buradan bir Y'ye basayım bak. Oyun ne güzel gidiyordun ya. Her şey çok iyiydi bak. Oh. Çok iyi de combo yapıyor ya. Nereye gittik? Aşağıdayız. Biz de aşağıya. Ne oluyor? Oyun patatese bağlı ya. Bir daha oynayacağız bakalım. Kolayı seçelim. Güzel elemanı seçelim. <clears throat> Bir hikaye falan da yok. Direkt daldırdı bizi oyunu ama. Bu sefer buradan iyi. Orada bir aşağısı var herhalde. Bakın. Oyun patso.
Allah Allah. Biz bir şeyleri yanlış yapıyoruz. Bu da aşağı indi. Çıldırmak istiyorum. Son kez deniyorum. <clears throat> Olmazsa bu rezil haliyle koyacağım bu oyunu. Ne yapayım, adam gibi oyun yapsın. Mesela şu an ben cam basmak istesem. Tamam. Bu arkadaştan demeç yiyeceğim şimdi bilerek. Vursun biraz bana. Vursana biraz. Şimdi bunun gücü gitti biraz.
Ha, aşağı indi yine. Bu nedir ya? <clears throat> Koyacağım, böyle koyacağım. Görün siz de arkadaşlar. Oynayamadık bu oyunu. Neydi? Exorcist mi Exorcist? Ya bu ne ya? Lan güzel dedim ha. Vallahi ben bu oyuna hoşuma gitti bu oyun benim dedim. Tipi falan. <coughs> Combo mombo dedim yani. Eastern Exorcist. Sövdük sana. Hakikaten sövdük yani. Bozuk oyun. Peki efendim, teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay. Bozuk oyunu da izlemezsin.